Aha geliyor. Geliyor. Geliyor bak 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 geliyor aşkım, geliyor bak şimdi bak.
Gir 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 gir.
Gördün mü nasıl geçti? Bak bütün ışıkları patlatıyor geçtiği yerdeki. Ne diyorsun?
Bence bir hata olur.
Aa!
Ay geliyor.
Aa, oldu. Geliyor aşkım. Bu tek gözlü yaratık.
Bu ne?
Bilmiyorum, ben bundan hiç kaçamadım daha önce.
Of çok korkunç.
Bak. Geliyor geliyor geliyor. Lan koş lan koş lan bak. Aa! Bunun adı neydi?
Kaç bilmiyorum. Umut arkanda geliyor.
Dur arkamda yok aşkım, niye korkut? Aa! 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 Geliyor geliyor. Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yoğun istek üzerine Doors oynuyoruz. Galiba Doors'a güncelleme gelmiş arkadaşlar. Ben biliyorsunuz Doors'u bitirememiştim. Umarım bu videoda bayağı bir ilerlemeyi düşünüyoruz. Yanımda kız arkadaşım var. Hoş geldin Kevo'cum.
Hoş buldum.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi öyleyse başlayalım. Şimdi aşkım benim, sen Doors'u bilmiyorsun. Doors böyle değişik yaratıkların maratıkların olduğu, kapılardan geçtiğim böyle çok saçma absürt büstürük bir oyun.
Zaten doğru kapı demek.
Evet, doors. Kapılar işte. Bunun amacı da işte kapılar. Şimdi aşkım benim, arkadan bir yaratık kovaladığı zaman böyle bir değişik şeyler oluyor. Ondan kaçmak için dolabın içine giriyorsun. Bir tane yaratık var, fısıldı diyor. Gerisini ben de bilmiyorum vallahi. Ne oluyor Allah büyük. Ondan sonrası Allah büyük. Dur bakayım. Tamam. İlerlemeye devam ki. Evet, burada neler var? Neyse, çekmeceleri hiç araştırmayacağım. Ben direkt yardıracağım baba. Yalnız hatırladığım kadarıyla 30. bölüme kadar falan mı gitmiştim? Yok, 50. bölüme kadar mı gitmiştim? Hatırlamıyorum. Bayağı korkunçtu. Umarım hala o eskisi kadar korkunç değildir. Bak bir indiriyor bir çıktırıyor. Aşkım benim bu yani canavarlar var, değişik şeyler var.
Burada canavarlar mı var?
Çok garip şeyler oluyor. Şimdi ilk canavarla zaten karşılaşırız. Seek miydi neydi? Böyle ışık yanıp yanıp sönüyor aşkım. Bir anda gelmeye başlıyor.
Dolapların kapağını niye açmıyorsun?
Dolapların içinden bir şey çıkmıyor çünkü. Dolapların içi boş. Dolapların içine biz giriyoruz. Arkamızdan yaratık bizi kovaladığı zaman.
Öyle mi?
Şimdi bir ses duyduğumuzda... Ah ah ah!
Ay! Geliyor.
Ha, o göz. Bakmamamız gereken göz. Allah.
Bakma. Wow.
Bak gördün mü? Böyle değişik değişik yaratıklar var.
Aa, anahtar bulduk.
Evet, kapının anahtarını da bulduk. Oo, burada çakmağımız da var.
Vay.
Güzel, çakmak da bulduk. Altın da bulduk. Şurayı da bir açalım belki. Hop, burada da ilaç var.
Oo.
Şimdi o göze görmeden gene buradan çıkmamız gerekiyor.
Onlara da bakalım.
Ama şu çekmecelere bir bakalım. Yara bandımız var. Güzel. Güzel.
Tamam.
Başka da bir şeyimiz yok. Şurada neyimiz var?
Onlara da bakalım.
Burada da altın var.
Wow.
Kapatalım kardeşim. Şurayı en altı da aç. Alt. Tam şu göze bakmadan ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar anahtarı bulduk zaten. Şöyle 11. kapıyı da maşallah açıyoruz. Evet, şimdi ilerliyoruz. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz üzere sizlerin istediği oyunları oynuyorum. O yüzden yorum yapmayı ve istediğiniz oyunları yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. İlerlemeye devam ediyoruz ve bu oyunların devamı için like atmayı unutmayın.
O ne?
Abi bir şey devrildi. Ben burayı hatırlıyorum. Dur tamam. Burada şimdi şöyle şöyle dur.
O kadar hızlı oynuyorsun ki yani.
Ya ben buraları bildiğim için böyle hızlı oynuyorum. Aa, bu ne? Aa maymuncuk. Maymuncuk. Evet, şimdi şunları da açıyoruz. Şöyle belki içinden bir şey çıkar.
Bayağı da şey topladın ha.
Tamam. Devam ediyoruz. Tabii öğrendik artık oyunu. Aha.
Profsun sen. Aa, ay korkuyorum ben ya.
Geliyor sandım.
Aa geliyor. Geliyor. Geliyor bak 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 geliyor aşkım, geliyor bak şimdi bak.
Gir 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 gir.
Gördün mü nasıl geçti? Bak bütün ışıkları patlatıyor geçtiği yerdeki.
Nasıl bir şey ya?
Bu işte böyle değişik bir yaratık.
Şu an ona doğru gitmiyor muyuz?
Yok o kayboluyor. Senin yanından geçtikten sonra kayboluyor.
Hemen geliyor gidiyor mu?
Daha sonra belki bir daha gelebilir. Şimdi burada bizim bir kapı falan bulmamız lazım galiba.
Buralarda ne var böyle? Fıçı.
Evet buradan geçeceğiz.
Açtık.
Şöyle ben buralara hiç girmemiştim arkadaşlar. Bunlar galiba yeni güncellemeyle gelmiş.
Öyle mi? Nasıl açacağız?
Şimdi nereye gidiyoruz?
Kaldık.
Bu kadar mıydı?
Kerpeten ne?
Yok açılacak bir yer yok ki ama.
Kerpeten şu.
Aa, bak şuraya gitmemiz gerekiyor. Ha, dur.
Yanlış yere geldik.
Dur geri bir gidelim. Geri gidelim. Sağ taraftaydı galiba. Boşuna girdik oraya. Çünkü şurada.
Evet.
Buradan gidiyoruz. Şöyle şu kolu da indirdik. Tamam. Galiba dışarıdaki kapı açıldı arkadaşlar. Evet şuradaki kapı açıldı herhalde. Tam karşıda bir kapı daha vardı ya aşkım. Aa yok burası açılmış. Tamam. Evet 17. kapıya da geldik. İlerlemeye devam ediyoruz. Bakalım bizi daha nasıl çılgınlıklar bekliyor.
Edelim bakalım.
18'e geldik. Hızlı hızlı koşma yok muydu bu oyunda ya?
Ha, kapı numaraları 19 sırayla artıyor.
Evet şimdi 100'e kadar. Bak burada korkacak bir şey çıkabilir.
Umut ne oluyor? Umut. Umut göz var.
Göz değil aşkım o, dur. Çakmağı yakacağım hadi senin için, korkma.
Ha.
Bak bir anda bir şey pist ederse korkma, tamam mı? Neyse bitti. Heh, tamam.
Değil mi?
Şimdi burada tabloların yerleri farklı bak aşkım. Mesela bunu alıyorsun ya.
Hı.
Mesela dikdörtgen tablo şurada.
Buraya.
Bunu buraya koyuyorsun kardeşim. Kare tablo nerede? Burada.
Burada.
Oval tablo nerede? Burada.
Burada.
Dikdörtgen tablo da burada.
Burada.
Bak şimdi. Gördün mü? Gizli bir kapı.
Ya çok iyi.
Şimdi ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle çekmecelerimize de bakalım. Şöyle o yara bandı.
O ne öyle?
Alırım bir dal. Yara bandı çok işimize yarayabilir. Şurada 22. kapı var. Burada 23. kapı var. 22. kapıya girmeden direkt 23'e mi geçsek? Ne diyorsun?
Bence bir hata olur. Kulaklığım düştü.
<laughs>
Çok korktum.
Aşırı korktum.
Bu ne ya?
Aşkım gerçekten sen haklıymışsın. Gerçekten bir hata oldu. Korktun mu çok?
Hata olur dedim sana.
<laughs> Çok, çok korktun mu?
Çok korktum hem de.
<laughs> Aşırı korktum ya. <laughs> Aşırı korktum ya. Arkadaşlar aşırı korkunçtu. Kapıyı bir anda açınca. Tamam. Bir daha asla doğru kapıyı geçmeden diğer kapıya geçmiyoruz arkadaşlar. Bunu. Aha geliyor.
Ay, geliyor mu ne?
Geliyor mu ne? Bakayım. Aha geliyor.
Geliyor geliyor, koş koş, saklan saklan.
Geliyor geliyor geliyor. Saklandım saklandım saklandım. Tamam geçti gitti, gördün mü? Dolap dev. Aha burada dolap düştü.
O kadar hızlı gitmese miydik be?
Yok aşkım gitmek zorundayız. Bekledikçe daha tehlikeli oluyor burası.
Ay çok korkunç bir şey ya.
25. kapı. Tamam şu 24 müydü bu sefer, artık şimdi riske atmak istemiyorum.
23'tü sanki.
Korkudan bir yerlerim kaşınıyor arkadaşlar.
23 mü? Bak bak bakalım.
Yok yok 24'tü. Bu ne? Ha dünya. Tamam.
Ay vallahi kork.
Tamam tamam. Şu an için bence korkusuz gidiyoruz yani.
Bu nasıl kocaman bir yermiş böyle?
Vav, aşkım 100'e kadar kapı var. Daha neler var neler.
Şaka yapıyorsun.
Tabi tabi bak şimdi dur.
Sen geldin mi yüze hiç?
Sen daha hayır hiç gelemedim daha. Gelemedim dur.
Bir sürü paramız var.
Bir anda örümcek falan böyle pist diyen bir şey çıkabilir. Korkma, tamam mı aşkım?
Tamam.
Böyle pist yapıyor, tamam mı? Ona aa bak. Bak bu gözlü oda. Burası gözlü oda. Yok yok, bunda korkacak bir şey yok.
Korkunç.
Gözler zarar vermiyor.
Umut.
Vermiyordu.
Umut birisi geliyor.
Gelmiyor gelmiyor, kimse gelmiyor. Korkutma beni, dur.
Saklansana.
Aşkım kimse gelmiyor, dur. Allah Allah dur. Aha 30. oda. Bu odadaydı.
29.
Aha bak bu odada şimdi oda şekil değiştiriyor ya. Ben burayı biliyorum ya, bak şimdi. Bak aşkım.
Ay çok korkuyorum.
Olmadı. Aa olmadı. Oda şekil değiştiriyordu normalde.
Bilmem. Ay geliyor.
Aa oldu. Geliyor aşkım. Bu tek gözlü yaratık.
Bu ne?
Bilmiyorum, ben bundan hiç kaçamadım daha önce.
Of çok korkunç.
Bak. Geliyor geliyor geliyor. Rahan koş lan koş lan bak.
Ay, eğil eğil.
Eğildim. Tamam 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 eğildim. Kalk kalk kalk.
Koş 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 koş.
Dur dur dur.
Koş koş mouse'unu tut.
Kaçıyorum kaçıyorum.
C.
Mouse'umu tutuyorum tutuyorum dur. Dur dur dur.
30.
31. Şu kapı daha güven. Allah o kapı yokmuş.
Allah.
Allah 32 tamam. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Hadi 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 hadi.
Ben bu sefer bundan kaçabileceğime inanıyorum aşkım.
Kaçacağız, kaçacağız.
İnanıyorum inanıyorum.
Başaracağız.
34. Tamam ellerden eller keller birbirine eller arom eller ver yol ver yol ver.
Ay!
Yol ver. Aa vurdu bir tane. Hain insan.
Ay hadi hadi hadi.
Allah'ım canım çok azaldı. Kurtuldum mu? Aa geliyor hala.
Ay geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Hala geliyor. Kurtulduk aşkım.
Yara bandını tutak.
Dur. Aynen doğru diyorsun. Şu ilacı içeyim bir.
Oh.
Canım dolmadı.
Yara bandı içmedin ki. Çakmağı içtin.
İlaç içtim. Aa ilaç hızlandırıyormuş ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bilmiyordum.
Ya Umut ya.
Aşkım ben bilmiyordum ki ama. Bizim yara bandı bulmamız gerek değil mi şimdi? Arkadaşlar yara bandı bulmamız gerekiyor.
Evet.
İlk defa 30. bölümü geçebildim. Şimdi bir dakika, kapıyı açmak için kilit gerekiyor arkadaşlar.
Çünkü ben yanındayım.
O kilidi bulmamız lazım. Ya en sevmediğim şey şöyle kilit aramak var ya.
Hadi hadi.
Aşırı nefret ediyorum kilit aramaktan.
En alttakine.
Yani nereden bulacağım ben şimdi o kilidi? Oo. Vallahi ara ara dur, ara ara dur.
Odalara gireceğim tek tek.
Bir oda daha gireceğim.
Sağdakine gir.
Burada da çıkmazsa artık şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Maymuncuk atacağım.
Aa.
Ya biz de atacağım ya maymuncuk.
Şuna da bak. Şurada da çekme. Ha, yokmuş orada.
Burada çekmece yok aşkım. Bak yatağın altına girebiliyorsun öyle.
Wow.
Tabi. Dur şimdi. Gidelim maymuncuğumuzu atalım arkadaşlar. Ne uğraşıyoruz aramakla ya.
Ama ya sıkıntı olursa?
Ama can doldurma bulabilirsek iyi olur değil mi?
Evet.
Bir yara bandı falan. Ah!
Aa yara bandı.
Vay Allah, valla oyun bizi seviyor. Yara bandı bulduk.
Başka bir şey isteseymişsin olmazmış belki.
Vallahi dur. O zaman karşıya da bakalım. Bence karşıda da anahtarı bulabiliriz. Ne diyorsun?
Bence de bakalım.
Gel bir daktilo var. Bence anahtar burada bir yerde.
Evet.
Yokmuş. Aa dur buraya bakmadık.
Şuraya bak.
Allah canını almaya senin gibi.
Bu ne be?
Örümcek.
Yara bandını al. Hadi canımızı.
Örümcek ya. Yürü gidelim aşkım, yürü gidelim ya. Aç kardeşim kapıyı aç. Aç.
Vallahi çakmağımız var ama inşallah karanlık bir yere denk gelmez.
Ya bu oyun beni çok korkuttu ya.
Vallahi dur aşkım, az kaldı. 40'a geldik. 50'de bitireceğim. 50'den sonrasını diğer bölümde arkadaşlar. Güzel bir like sayısı gelirse 50'den sonrasını diğer bölümde çekeceğim ve eğer aşkım bu videoya 100 like gelirse sen oynayacaksın. Tamam mı?
100 az değil mi?
Kaç gelsin?
150.
Tamam hadi. Aha, geliyor gene.
Geliyor. Ben çok korkarım ki bu oyundan. Umut geliyor.
Geliyor mu?
Umut gözü gördüm. Umut gir.
Vallahi geliyor, dur. Girdim girdim. Anam çok hızlı geçti vallahi. Tamam. Al işte.
Her şeyi kırar mısın?
Bir şey gördüm ben orada.
Umut bir şey var orada.
Dur tamam, kapı açık. Allah. Vallahi korktum aşkım, dur. Bu geldiğimiz yer değil değil mi? 42 43 yok, tamam. Evet arkadaşlar, yani eğer 150 like gelirse Kevser ablanız oynayacak.
Hadi bakalım.
Aha ben buraya hiç girmemiştim. Buraya ilk defa giriyorum. Vallahi ilk defa giriyorum. Dur bakayım.
Ay çok heyecanlıyım. Çok dikkatli ol lütfen, geçelim 50'ye kadar.
Ay tabloya bak ya.
Bir şeyler, sesler.
Bu odada kesin bir şey çıkacak aşkım. Bak pıst pıst derse korkma, tamam mı?
Tamam.
Çekmeceden bir şey çıkabilir, dikkat et.
Pst.
Korkma, tamam mı? Ah maymuncuk. Aha anahtar.
Aa, anahtar bulduk.
Tamam, anahtarı da bulduk.
Ay!
Allah ya aşkım niye korkutuyorsun? Allah Allah dur. 45. bölüm, tamam güzel gidiyoruz. Aha aş. Pis dedi bir şey.
Aha pis dedi. Yanlış yanlış, 46'ya gir.
47, 46, 45, 46'ya gireceğim.
Aa, ateşini yak, ateşini.
47'ye mi girsek?
Hayır, girmen gerekiyor buraya. Ateşini yak. Umut çok korkuyorum. Bak 47 burası.
Aşkım ateşim bitiyor.
Hadi hızlı ol.
Hızlı olayım da.
Aa, orada para var. Parayı unutma.
Hah ateşli, tamam. Işıklı odaya geldik arkadaşlar. Ben bu ışıksız odalardan nefret ediyorum ya.
Çok korkuyorum.
Anam, bir de yağmur yağıyor dışarıda ya. Her şey yetmezmiş gibi. Bir de aha 49 ve oh bence de burada bir şey olacak.
49. Burada bir şey olacak.
Dur şu çekmecelere bakalım.
Ses geliyor Umut, ses geliyor. Geliyor mu acaba?
Yok aşkım, ne sesi geliyor?
Tık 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 tık.
Aa burada da çekmece var.
Tık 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 diye ses geliyor. Yara bandı al.
Aldım aşkım, dur.
O döndürdüğün şey ne oluyor?
Dünya şey var ya, top böyle küre.
Aa, bir şey yaramıyor yani.
O ses ne ya?
Ses geliyor diyorum sana. Abo.
Ne oluyor ya?
Şimdi kaçacaksın.
Aa! Bunun adı neydi?
Kaç, bilmiyorum. Zombi bu.
Ama o benden kaçtı.
Sen mi onu kovalıyorsun?
Aşkım yürüyor.
Ha geliyor.
Aa, orada.
Ha, bundan kaçacağız.
Nasıl kaçacağız?
Umut bak. Burada
Dur. Bu ne? Aha. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Şifre.
Şifre kağıtları bulacağız.
Şifre 4 galiba. Tamam dur.
Bir şeyleri bulacağız ve şifreyi paraları.
Aşkım dur, lazım olan bir şey çıkar belki. Dur bakıyorum.
Ya o gelirse? Havaya bak.
Aa, aa kovalıyor.
Umut kovalıyor ya.
Aşkım dur, yakalayamaz ya.
Saklan. O sen hemen bul.
Yakalayamaz dur.
Yukarılara çıkacaksın bence.
Tamam tamam geçtik dur.
Çık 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 çık.
Görmedi bizi, ilerleyelim. Görmedi. Dur kapı.
Çık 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 çık.
Aa kapı burada. Maymuncuk. Aa dur, şifresi neydi?
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5.
Olmadı.
Ama oydu.
Dur. Bir dakika, şifre ne diyor? 4 diyor. Hepsi 4 mü acaba? Yok. Bak. Ne?
Ama öyle.
Kare, üçgen. Evet.
Geliyor ha bak arkana bak.
Gelmiyor aşkım, orada dolaşıyor. Bir dakika. Aşkım şifre ne?
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 yazıyor.
Tamam.
Bir kare, 2 üçgen ama böyle.
Bir dakika. 1, 2, 3.
Geliyor sanki.
O bence arkamızda yürüyor yani, uzakta yürüyor.
Umut arkana bak. Umut arkanda geliyor.
Dur arkamda yok aşkım, niye korkut? Aa! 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 Geliyor geliyor.
Sana dedim ya.
Aşkım orada şifreyi denesek açacaktık yani. Niye öldürttürdün bizi?
Ama olmadı şifre.
Bak göremiyormuş o. Biz yürüdüğümüz için duydu bizi. Of ya, tam da 50. bölümde öldük arkadaşlar.
Neyse.
Neyse, tam bu bir ders oldu. Ne olacak? Bir sonraki videoda, bir sonraki ikinci bölümde 50'den sonrasını Kevser ablanız oynayacak. Ama 150 like gelirse, o yüzden videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum ve görüşlerinizi de yazmaktan çekinmeyin. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yorumda yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay.